Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır video çekmiyorum yani. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Bu kim? He, benim kuzenim. Kuzenim. Ya bu yine beni geçmiş. Atılmıyor da bu. Ya bu neden atılmıyor lan? Ne demek? Sosyal... Savaş topuma hayatta girme. Merhabalar. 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 Benim bakış neden yamuldu? Tövbe tövbe. Cine ben. Tövbe tövbe. <laughs> Beleş kadar. Onun. Bu sahneyi çekmedik değil mi biz? Aynen aynen. Çekmedin. Aynen aynen aynen. Ondan sonra benim son bakış. Şimdi arkadaşlar kocaman yapıyorum kendime de. Tamam hadi küçülteyim. Oh, beynim gitti. Yok, ben oraya girmem. Orada beni yaparlar. Bende de var var abi abi. Abi ben Suriye senden senden. Suriye senden senden. Suriye Suriye. <laughs> Çok komik ama. Yok, biz böyle yapamayacağız. Şimdi bir anlaşmamız lazım. Bak Yunan, baklava bizim. Yanına siz ki koyuyorsunuz, baklava sizin oluyor. Baklava bizim yani. Değil mi? Ya baklavamızı çalırsanız var ya, kafadan yiyeceksiniz. Bir seçeceğim arkadaşlar. Bir YouTuber. Arkadaşlar bir YouTuber olacakmış büyüden. Bizim gibi ol. 65 yap. Ya beni kim düşürüyor ya 65'i? 66'dan 65'e düştü. 70'ten ya. Ne oluyor? Genler var. Vicky. Anan kul. Ya o vuruyor, ben niye vuramıyorum? Bak o vuruyor, ben vuramıyorum. Bak o vuruyor, ben vuramıyorum. Haksızlık var ya. Amına. Ya bu benim. Dur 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 dur. Yeter yeter yeter. Yeter yeter yeter. Bıktım bıktım. Paslanmışız biz de. Den paslandım. Pas.
Bu yeri mi karakter ya? Burada bir tane karakter resmi. Ne orada yepyeşil. Ne oldu? Rengi değişmiş. Kim izliyor lan? Sapık mı var? İmdat, sapık var. İmdat. İmdat. Sapık var. Sapık var. Terbiyesiz var. İmdat. Hoppa. Ben eskilerden. Hoppa. Teşekkür ederim. Uy. Bir kişi öldürdü diye hava atıyordu. Uy. Misveminden ders aldı. Ya ver ya, ben aldım, ben aldım, ben aldım. Dur maymun, Allah senin bin belanı versin. Hayırdır lan? Oğlum adamsanız teker teker dalın adamsanız. Zaten teker teker dalıyorlar da. Daha yeni teker. Hoppa. Ya hayırdır lan sana? Ananı satayım, öleceğim. Hoppa hoppa. Ağla. Leli dur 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 dur. Onur. Misveminde. Nerede bizim buz? Nerede lan bizim buz ya da boss? Kokuttu ya. Misveminden ders aldım. Tamam arkadaşlar, başlayalım biz videomuza. Ne seçeceğim ya? En dandik karakterim Gus mu? Lili mi lan? Lili 9 seviyorum. Lili oynayacağım ben. Lili dananana nan nan nan. Dın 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 dın. Bana ne oğlum? 50 saat sonra. Bidi da dut. Dö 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 bidi da dut. Da dö dö bidi da dut. Bidi da dut. Ya neden ne oluyor? İlla temelle çıkartma beni. Arkadaşlar buraya yıllar sonra girdi, Allah'a şükür. Hayır. Ya nerede öldüm ya? Ama 5. aldım. Güzel galiba. Senin kafanı... Aa, sen böyle yapacaksan hey gidi. Su. Önümüze Ronaldo çıktı. <laughs> Ronaldo beyaz ekrandadır. Dananana dan dan. Ya bu bozuldu ama ne?
Dur arkadaşlar. Şükür. Allah'a şükür. Dünya turunu gezdik he. O yüzden oldu bu. Ne oluyor lan bana? Ya bir tane yıldız açamadık ama. Nita! Nita'nın bina kadarmış bu. Yoksa Nita'nın ayısını alırsa Godzilla mı dönüşüyor? Allah'a şükür. Dur dur dur, hayırdır sana? Lan lan amına koydum. Merhaba lan. Ananı. Pislik yapacağım. Pislik yapacağım. Ananı satayım. O beni öldürüyor. Gel lan. Lan gel erkek. Erkek sen gel lan. Headshot down ki. Gel gel gel. Gel erkek sen gel. Bırakın gelsin küçük enişte. Gelsin. Bırakın gelsin küçük enişte. Gel bakayım küçük enişte. Hoppa. Bu nasıl ölmeyi başardı lan? Zaten benim şartım da bu amına. Şey çıktı lan. Şeyler gereken artık başka bir şeyler çıkmaya başlamış. Yenilemiş oyun kendini. Vay canına. Benim kozanım bir saat sonra gelmiş. Godzilla! <laughs> Çıkamıyorum. İsteminden. Lan lan lan. Ben seni döverim ha. Vur. Vur vur vur. Ananı satayım. Ne oldu? Ananı satayım. Ha. Ya kandıramadık. Ya bir dur Allah'ın belanı. Gelmiş buraya. Pislik yapacağım. Ağlıyorum.
Dur durun, gözyaşını sileyim. Peçete var mı? Gerçekten alacağım lan şimdi. Ezildi bak. Diyenler olabilir.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ama siz tarihi oldu diye demezsiniz. Makbun hıyarıyla hayatın tadına sen de bak. Kut, kut. Anne yer gidiyor. Aman oğlum. Spike en sevdiğim karakterlerden biridir ama artık en sevmediğim olacak için öldürüyorum. Dur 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 dur. Sakin ol. Aslan var. Rahat ol kanka. Hiç. Bunu satayım. Yazıklandı. <laughs> Pislik yapacağım. Burada pislik yap. Bidi da tut. Oğlum vurma oğlum. Vurma lan. Bu sahneye gerek yok. Pislik yapacağım. Ananı satayım ya. Boşuna gitti ya. Dur. Dur ananı. Pislik yapacağım. Dananana. Ama bu neden konuşmuyor? Ağzının batını ne yaptı? Sefer konuşmayacak tabii ki de. Bu gizemli.
Bless your heart.
Ben birisini hatırladım. Oğlum. Durun göstereyim. Tamam, biz bu iş ile karışmayalım kankalar. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye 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 bye. Like atmayı unutmayın. Abone ve bildirimleri açmayı. Hadi bay bay. Ne olursun. Ne olursun.